Ne denli uzak olduğunu ortaya koymaktadır. Sağlıklı ve güvenli bir ortamda öğrencilerin öyleyse hatırlatalım. Nisan'a kadar toplam pozitif iki bin beş yüz elli sekiz, öğrenci sayısı üç bin üç yüz yetmiş dokuz, hizmetli memur personel sayısı ise iki yüz kırk altıdır. on beş Şubat dört Nisan arasında eğitim alanında hayatını kaybedenlerin sayısı on altıya ulaşmıştır. Bu rakamlar buzdağının sadece görünen yüzüdür. Sendikamıza ulaşan sınırlı bilgilerle ortaya çıkan bu tablo bile tehlikenin boyutunun ne düzeyde olduğunu gösterirken elinde tüm veriler olan M E B ise ısrarla sayıları gizlemekte ve herhangi bir açıklama yapmamaktadır. Bir şekilde vakalar ve hasta sayıları tüm Türkiye'de hızla yükselirken eğitim alanında hiçbir tedbir alınmaması yüz yüze eğitimin sürdürülebilirliğini tehlikeye atmaktadır. Başta aşı olmak üzere önlemler noktasında bir hazırlık gözükmemektedir. Eğitim öğretim gördüğü okullarda her türlü ihtiyaçlarına eğitim emekçisi arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Bu örnek bile tek başına ne kadar büyük bir risk altında olduğumuzun göstergesidir. Mevcut koşullarda yüz yüze eğitim ertelenmesi, yüz yüze eğitimin ertelenmesi ve sıraladığımız tedbirler gecikmeksizin hayata geçirildikçe kademeli olarak yeniden başlaması hayati bir önem kazanmıştır. Değerli basın emekçileri, bir kez daha yineliyoruz. Taleplerimiz şunlardır. Eğitim emekçilerinin iki doz aşılanması süreci hızla tamamlanmalıdır. Eğitime ek bütçe oluşturulmalı, sağlıklı ve güvenli bir eğitim için ihtiyaç duyulan kadro atamaları yapılmalıdır. Seyretilmiş sınıf uygulamasını ortadan kaldıracak düzenlemeler yapılmamalıdır. Maske ve hijyen malzemeleri konusunda sürekli ek takviyelerin yapılacağı bir düzenleme mutlaka planlanmalıdır. Kalabalık okullarda öğretmenler odası sayısının artırılması konusunda çalışma yürütülmelidir. Kalabalık okullarda öğrenci ve öğretmen tuvalet sayılarının artırılması için çalışma yapılmalıdır. Okullarda bir sağlık görevlisine gereksinme bulunmaktadır. Bu ihtiyaca dönük çalışma yürütülmelidir. Okullarda uygulanması gereken tedbirleri düzenli olarak denetleyecek ve eksiklerin giderilmesi için çalışma yürütecek görevlendirilmeler yapılmalıdır.